Gastronomi Turizmi Derneği Başkanı Gürkan Boztepe, gastronomi turizmi hakkında Aksu Haber'e açıklamalarda bulundu. Başkan Boztepe, bir turistin Kahramanmaraş'a en az bin euro bırakması gerektiğini söyledi.
Şimdi şöyle, Türkiye'ye gelen turistin konaklama süresi ortalama yedi gün. Bıraktığı para yaklaşık yedi yüz dolar. Bunun yüz elli dört dolarını yeme içmeye bırakıyor. Fakat gastronomi turisti ortalama dokuz gün kalıyor ve bu yapılan araştırmada kişi başı iki yüz elli yedi dolar, iki yüz yetmiş dört dolar aralığında para bırakıyor. Bu bizim için eşittir bir buçuk kat daha fazla para harcıyor demektir. Fakat yeterli mi? Yetmez. Bugün Michelin yıldızlı restoranlarda ortalama tabağına yüz euro para harcanmakta. Şimdi bugün bizim için dondurma çok kıymetli. Ana yemeklerimiz çok kıymetli. Biz bunların tabağını yüz eurodan satabiliriz anlamına geliyor. Ve bir turisti biz ortalama bin euro para bıraktırmalıyız. Yani Kahramanmaraş'ımıza bin euro para bırakması gerekiyor. Sadece yeme içmeye. Yani normalde Türkiye'ye gelen turistin haricinde Amerika'daki bütçeyle ilgili de bilgi aktarmak istiyorum. dört yüz kırk dört milyar dolar. Amerika'da sadece gastronomi turizmine harcanan para. dört yüz kırk dört milyar dolar. Biz Türkiye olarak bu olayın çok gerisindeyiz. Ama Amerika'nın kültürüne baktığınız zaman toplasanız kaç yıl geriye dönebiliyorsunuz? Yani beş yüz yıl yok. Bizim on iki bin yıllık tarihimiz var. Bizim on iki bin yıllık kültürümüz var. Bizden önce yaşayanların yemekleriyle de biz işbirliği yapmış durumdayız aslında. Farklı farklı kültürleri de aktarıyoruz. Bu gelir seviyesini arttırmak için burada özellikle Gastronomi Turizmi Derneği'nin yeni yönetimine çok ciddi iş düşüyor. Ee, yeni başkana ve ekibine de hayırlısı olsun demek istiyorum buradan.